Herkese yepyeni bir Ranch Simulator videosundan selamlar. Evet sevgili YouTube. Yeni bir maceraya başlıyoruz. Biliyorsunuz zaten izlemişsinizdir daha önceden Ranch Simulator. Şu an Nonolive'da canlı yayındayım bu oyunu. Nonolive'da oynuyorum. Canlı yayına gelmek isterseniz açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Elimden geldiğince yayın açmaya çalışıyorum. Gelirseniz sevinirim. Zaten Discord sunucumu da bırakırım. Discord'dan da bildirimleri yapıyoruz. Evet, şimdi evin ilk katını inceliyoruz. İlk görevimiz. Hepiniz hoş geldiniz videoya. Umarım keyifli bir video olur. Hoşunuza gider. Devamı da gelir umarım. Evin ilk katını incele diyor. Görev günlüğünü görüntüleyip daha fazla bilgi edinmek için J tuşuna bas. Tamam, ilk görevimize bakalım. Duvardaki radyoya çadırı bul diyor. Tamamdır kardeşim. Orayı hallederiz. Duvardaki radyoyu açıp çadırı bulacağız. Kolay bunlar. Bunlar kolay görevler bize. Daha zor görevlerle gelmeniz lazım. Yıldıramazsınız bizi. Radyoyu açalım hemen. Sen gel şöyle kardeşim. Radyomuzu açtık. İlk görevimizi tamamladık. Gayet güzel. Çadırı bul. Hemen bulalım çadırı. Çadırımızı da bulduk. Oyunumuzu kaydettik. Başlar başlamaz kaydımızı yapalım. Şimdi evin ikinci katını incele diyor. Tavan arasından büyük babanın sandığını bul. Hemen bakalım. İkinci kata çıkıyoruz. Hızlı bir şekilde. Şu radyoyu kapatırsak. Tamam. Gayet güzel. Burada bir yatak engelimiz var. Yıkmak için tap yapalım hemen şöyle. Yık kardeşim. Daha sonra bu iş. Sandığı bulduk. Bir adet Mesut Komiser tabancamız var. İlk görevimizi tamamlıyoruz bu sayede. Burada bir not var. Notu geçelim. 500 dolar kazandık. Gayet güzel. Gayet güzel. Reload'umuzu atalım. İlk adımlar diyor. Şimdi araba parçalarını karasöre getir. Sanırım bu ikinci görevimiz. Bunlar basit görevler. Bunlarla bizi yıldıramazsınız. Hop, hızlı bir şekilde şöyle. Gel buraya. Önce biz bir tekerlekleri halledelim. Tekerlek önemli. Şu bir kardeşim. Şu iki. Hemen sağ tarafımızda bir tekerlek gösteriyor. Şu üç. Dördüncü tekerleğimiz neredeydi? Burada. Gayet güzel. Evet, tekerleğimizi yaptık. Sırada oturaklar var. Şurayı halledelim. Ön taraf önemli. Hemen oturaklara doğru ilerliyoruz.
Tamam. Bir tane daha oturağımız olacak. Burada da bir şey gösteriyor. Tamam. Tampon koruması bu. Yakıt deposu muydu bu? Yakıt deposu ve tampon koruması. Bir adet oturağımız kaldı. Aa, yapamamıştım daha önce. Bu sefer yaptık. Güzel oldu. Tamamdır. Gayet güzel. Tamamdır. Görevimizi tamamladık. Bidonu yerleştireceğiz araca. Tamamdır. Bidonu da yerleştirdik. Şimdi benzinliğe doğru ilerleyişimizi gerçekleştirelim. Hemen haritadan benzinliği işaretleyelim. Bu arada Nonolive'daki canlı yayınlarımızda çekilişlerimiz oluyor. Güzel geçiyor. Gelmek isterseniz beklerim Nonolive'a. Şu an. Şu araba kontrollerini bir düzeltirseniz güncellemeyle birlikte. Çok sevineceğiz. Güzel bir driftle. Kardeşim hemen şurayı bir geçebilir miyiz? Acil. Daha yapacak çok işimiz var. Ha, başta demedik değil mi? Şimdi bidon dolduruldu. Arabanın benzinini de dolduralım. Benzin konusunda bir sıkıntımız olmasın. Tamamdır. Yakıt ikmaline başlayabilirsin. Bu görevi de tamamladık. Araba satıcısıyla konuşacağız şimdi. Kardeşim hızlı bir şekilde şuradan ben gideyim. Selamun aleyküm diyerekten girişimizi gerçekleştiriyoruz. Konuşabilir miyiz? Devam et. Devam et. Radyo. Araca radyo kuracağız. Tamamdır. Radyomuzu kurduk 10 dolara. 424 dolarımız kaldı. Ama ben şunun rengini de değiştirmek istiyorum açıkçası. Mavi mi yapsam, kırmızı mı yapsam bilemedim. Açık mavi mi yapsak ya? Deniz mavisi. Mavi kırmızı bir tık karar veremedim sanki. Kırmızı güzel duruyor. Böyle koyu kırmızı ama açık böyle deniz mavisi olsun. Mavi olsun, mavi. Tamam. Mavi alışverişimizi yaptık. Hoş geldin Sinan kardeşim. Satıcıyla konuşacağız. Markete gidiyoruz şimdi.
Hemen geldik buraya, markete. Kardeşim yolu takip etmeye falan gerek yok. Selamun aleyküm. Arkadaşla konuşmayı sonlandıralım. Hemen bizden istediği şeyleri alalım. Balta, levye. Levye, balta, çekiç, yumurta sepeti ve 2 adet tavukla birlikte. Sepete ekle, sepete ekle. 180 doları bırakıyoruz buraya kasaya. Evet, an itibariyle 194 dolarımız kaldı. Gayet güzel. Sen gel, gel kardeşim. Hepiniz gelin. Eşyaları al diyor. Tavuklar dışarıdaymış. Bu görevimizi de tamamlıyoruz. Çiftliğe ulaşıp yavaş yavaş adımlarımızı gerçekleştirelim. Let's go. Hadi. Gidelim. Hop. Geldik kardeşim çiftliğimize. Görev var, görev ver bana. Tavuğu zemine yerleştir. Gel bakalım. Alana yem dök diyor. Tahıl bulacağız. Alana yem dökeceğiz. Tahılı burada gösteriyor hemen. Aç kalmasın tavuklar. Alana yem dökelim hemen. Hop, buraya gösteriyor bize tamamen. Zemine yemi döktük. Tavukların erişebileceği bir yere su dolu bir kova yerleştir ki içebilsinler diyor. Tamam. Su depomuz burada. Hemen yemin yanına koyayım. Erişebilsinler. Kovamız da içeride gösteriyor. Onu da alalım. Gayet güzel. Bu görevimizi hızlı bir şekilde tamamladıktan sonra 100 doları cebimize koyuyoruz. Çim biçme makinesini bul diyor. Çim biçme makinemiz burada hemen. Gel kardeşim. Benzini de full bir şekilde gayet güzel. Ağaçlar kesildi ve engeller kaldırıldı. Çim biçildi diyor. İnşa alanını temizleyeceğiz şimdi. Evet. Buraya bir kümes yapacağız. Öncelikle şu ağacı kesmek istiyorum ben. Kardeşim baltaladık bunu. Seni şöyle alalım. Seni şöyle alalım. Seni de şöyle aldıktan sonra çimlerimizi biçtikten sonra güzel bir kümes inşa edelim buraya.
Tavuklarımız güvende kalsınlar. Tamamdır. Kümes inşa edeceğiz hemen. İnşa et. En küçükten başlayalım. Paramız yetiyor ama. Küçük boy kümes, küçük boy tavuk kümesi yapalım. İnşa et kardeşim. Gayet güzel. Şuraya yemlik koyalım. Gel kardeşim. Siz bir içeride durun. Güvende olursunuz en azından. Yani biraz dışarıda kal. Bak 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 nereye kaçmış ya. Gel buraya gel. Biraz yemek yemezsen ölmezsin herhalde. Aklım sizde kalmasın. Zaten param yok. Tek para kaynağımsınız şu an. Gel buraya gel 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 gel. Bak. Kapat. Kaçmasın. Gel buraya. Kaçmayın. Güzel. Tamam. Tavuklarımız şu an gayet güvende. Evi yıkacağız şimdi. Evet. Basit görevlerden biraz daha zorlaştırmışlar en azından bari. Güzel. Hızlı bir şekilde evi yıkayayım hemen. Temizle kardeşim şuraları hızlı bir şekilde. Devam edelim. Yıkmaya, yakmaya devam ediyoruz. Radyo. İstemiyorum radyo madyo ya evimde. Hop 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 hop. Alttan başlayalım önce ya yıkmaya. Ya şöyle temelde bir yer olsaydı böyle tek seferde vursaydım hepsi yıkılsaydı, insanları uğraştırmasaydınız keşke. Tamam. Geldik ikinci kata. İkinci kattaki yıkma işlemimize başladık. Şöyle seri bir şekilde engelleri yıkalım hemen. Daha bir sürü çok işimiz var, çok. Yık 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 yık. Hiçbir şey bırakma burada kardeşim. Hiçbir şey istemiyorum burada. Tavanı yıkayayım şimdi. Güzel. Buraları yıkalım. Çatıyı yıkalım.
Yık kardeşim. Bacayı da yık. Her yeri yık. Hiçbir şey kalmasın burada. Keşke before after yapsaydım. İkinci katı ve tavanı yıkmışız. Şu an ilk kat kaldı bir tek. Tavuklar ne alemde acaba? Ölmeseler bari. Yık kardeşim. Yık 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 yık. Şurayı topla. Yık burayı. Yık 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 yık. Hiçbir şey kalmasın burada. Hiçbir şey istemiyorum burada. Tamam, orayı istiyor önce. Vurgulanan nesneyi yık diyor bize. Merdivenimizi de yıkıyoruz. Gayet güzel. Evimizi yıkmış bulunmaktayız. Tamamen yok oldu gördüğünüz gibi. Ev temeli inşa et diyor bize buraya. Daire menüsünü kullanarak ev temeli inşa et diyor. İnşa et. 694 dolarımız var. Gayet güzel. 500 dolara çiftlik evimizi inşa edeceğiz. İnşa et kardeşim. Evet. Ahşap işleme lazım bize. Ahşap işleyeceğiz. Evden sonra bitireceğim. Şimdi bu işleme işi önemli. Tamam mı? Şu bir. Şu iki. Bize bayağı bir ahşap lazım. Tamam, şimdi gidelim. Odunlarımızı yükledik. Bize işaretlediği yere gidelim hemen. Ahşap işleme yerine gidiyoruz.
Burada ahşapları işleyebiliyoruz. Ev inşaatı için. Evet, bize benzin lazım. Tamam. Gel kardeşim. Kalasları UTV'ye yükle ve onları eve al diyor. Tamam, hallederiz. Kalas önemli bizim için. Bayağı bir kalasa ihtiyacımız var. Hadi kardeşim, daha yapacak çok işimiz var. Evet, son ağacımızı da kalasa çevirdikten sonra bu kalasları UTV'ye yerleştirelim kardeşim. Hemen hızlı bir şekilde evimizi inşa edelim. Böyle üçer tane yerleştirebiliyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sen bir susar mısın? Susmadı. Benzin bidonunu alırsam susar dedim ama susmadı. Evet, şu an ev inşa etmeye gidiyoruz. Bütün kerestelerimizi aldık. Kalaslarımızı. Hop. Evimize doğru yaklaştırdık. 1, 2, 3 tane aldım. 2 tane almışım, pardon. Kusura bakmayın. Şöyle bir inşa etmeden son kez bir bakayım. Geçemedim. Hop. Gel kardeşim. Gel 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 gel. Merdivenimizi inşa edelim. Ne kaldı?
Evimizi inşa ettik an itibariyle ve 1000 doları cebimize koyduk. Tebrikler, başlangıç görevlerini tamamladın ve artık temellerini biliyorsun. Oyunu öğrendik şu an, evet. Açık dünyayı keşfetmek, ek tesisler inşa etmek, hayvan satın almak ve yetiştirmek, yeni araçlar almak, avlanmaya gitmek ve çiftliğini genişletmekte artık özgürsün diyor. Daha fazla ayrıntı için açıklayıcıya göz at. Şimdi çiftlik evini verimli bir çiftliğe dönüştürme zamanı, bol şans diyor. Evet. Çiftliğimizi inşa ettik. Şu an serbestsiz. An itibariyle serbestsiz. Evimizin son hali böyle. UTV'miz burada. Hayvanlar açlıktan ölmesin. Şunu şöyle alalım. Yem yesin. Aa yok, gece oldu, uyuyorlar. 2 tane yumurtamız mevcut burada. Evet sevgili YouTube. Bu bölümü burada sonlandıralım. Başlangıç için temelimizi attık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi. Like'larınız çok önemli gerçekten. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Daha çok ranch videosu gelsin istiyorsanız yorumlarda farklı fikirler de belirtebilirsiniz. Yorumları da okuyorum. Onun yanı sıra ekranın sağ ve sol üst kısmındaki videolara da bakabilirsiniz. Onlar da gayet keyifli videolardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu Nonolive'daki canlı yayınımızda çektik. Nonolive'a gelmek isterseniz de tekrardan söylüyorum. Açıklamalardaki linkten gelebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.